Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Var olun. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Cumhuriyet değerlerine olan aşkımız, kuruluşun felsefesine olan sevgimiz ve sorumluluğumuz hep hayırlı oldu. Bugün Büyükçekmece Belediyesi'ne ve onun bu güzel akşamı organize eden yöneticilerine, kültür müdürlerine, hepsine teşekkürü bir borç biliyorum. Çünkü tekrar buluşuyoruz, birbirimize dokunuyoruz, çoğalıyoruz. Hayırlara vesile olması için. Canım Atatürk'üm, sevgili Atatürk'üm, sevgili Cumhuriyetim ve siz, siz aydınlık Türkiye'nin aydınlık yüzleri, birlikteliğimizin hep hayırlı olacağına ve çoğalacağına inanarak teşekkür ediyorum. Ve belediye başkanımız burada mı bilmiyorum ama belki buradadır. Buradaysa kendisini sahneye davet etmeyi çok isterdim. Ve o burada sarılıp teşekkür etmeyi. Galiba burada yoklar.
Dilek Hanım'a teşekkür ediyoruz. Devlet sanatçımız bugün sizin ağzınızdan Latife Hanım'ın sadece Mustafa Kemal'e olan aşkını değil, Yüce Türk milletinin Mustafa Kemal'e olan aşkını dinledik. Sağ olun, var olun, emeklerinize sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Belediye başkanımız yoklar, saygı ve selamlarını ilettik size.
Çok teşekkür ederim.
Değerli misafirlerimiz, beş dakikanızı daha rica edeceğiz. Değerli zamanınızdan çalacağız. Kusura bakmayın, özür diliyoruz. Ama özellikle belirtmek istediğim iki konu var. Birincisi, bu sahnede sizin sanat hayatınızın ellinci yılını kutluyoruz. Ve saatler sonra, Ve saatler sonra Dilek Hanım'ın yeni yaşını, yani doğum gününü de kutlamış olacağız. Doğum gününüz şimdiden kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki varsınız. Sizin gibi sanatçılara ihtiyacı var bu cumhuriyetin ve bizim gibi gençlerin. Teşekkür ediyoruz kendisine ve hemen şunu da belirtmek istiyorum. Aslında açılışta yapılacaktı bu konuşma ama daha fazla bekletmek istemedik sizleri. E, Dilek Hanım'ın yaşam öyküsünü konu alan Ragıp Ertuğrul'un kaleme aldığı ve ressam Ertuğrul Ateş'in özellikle bu kitap için kapağına çizdiği resimle beraber Dilek Türker'in Soytariçe isimli kitabını çıkışta fuaye alanında temin edebilirsiniz. Bu kitapta aslında bir soytariçeyi değil, bir kraliçeyi okuyacaksınız. Kültür Müdürümüz Nazan Karagözoğlu huzurlarınızda, Başkanımızın danışmanı, araştırmacı, tarihçi yazar Sacide Bolcan'ı huzurlarınıza davet ediyorum.
Ah canım, ben bunu kesemem.
Ve sanırım aramızda meclis üyemiz Haluk Helvacıoğlu da var. Kendisini de sahnemize davet edeceğiz. Bu arada bu kareye eşlik etmek isterseniz hepimiz sahneye sığarız diye düşünüyorum.
Lütfen.
Buyurun hep beraber bir toplu fotoğraf çektirebiliriz.
Müzik. Ben mi söyleyeceğim hep? Bu gençler, bu gençler beni sevinçten çılgına döndürüyor. Bu ne kadar güzel bu gençler. Hepiniz şöyle gelin, çıkın ortada görelim. Birbirinize böyle biraz alçalın. Hep birlikte resim. Evet, sen en önde. Hep tabii, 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 tabii. Evet, sağ çıkar mısın? Evet. Peki buyurun efendim.
Estağfurullah.
Aa, canım.
Değerli Dilek Türker'in bu akşam bize yaşattığı ambiyans sanki o günleri biz de orada yaşıyormuşuz gibi hissettirdi. Benim çok yakından bildiğim sahneler tabii ki Afet İnan'ın asistanıyım ben.
Öyle mi?
Onun için e, tam da bu günlerde Latife Hanım'ı yazıyorum.
Oo, çok güzel.
Gerçekten bu, bu oyun bana çok şey kazandırdı.
Ne kadar bakın, tam bir doğum günü hediyesi oldu.
Evet.
Sizden bunu duymak gerçek bir doğum günü hediyesi oldu.
Gerçekten.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Sayın Başkanımın ve Büyük, Büyükçekmece halkının sevgileriyle çok teşekkür ediyorum. Nice yıllara inşallah.
Türkiye'nin, Türkiye'nin birçok yer geziyorum. Hiç durmadan dolaşıyoruz. Hem Nazım oynuyorum, hem Latife'yi oynuyorum. Gittiğim her yer o kadar güzel ki bu ülkenin insanları. O kadar akıllı, o kadar sevgili. Onun için asla, lütfen rica ediyorum, umutlarımıza sarılalım ve çoğalalım. Çoğalmak için de elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Atatürk'ümüz yeter. Evet, hep birlikte yüreklerimizi, ellerimizi uzatarak, evet, bir yardımcı olun.
Ben buna nasıl kıyarım? Hepiniz, hepiniz, hepiniz. Eli, elinden almayayım, kavga ederiz ki ben. Ya ben, ben, ben aa.
Hepimiz uzatalım ellerimizi, yüreğimizi.
Batılda hayır varmış. Evet. <laughs> Ben bunu kesemeyeceğim. Şuradan yandan keseceğim. Çünkü ben bu güzel başkanımıza kıyamam. E benim yanında da benim resmim var. E kendime de kıyamam canım. Efendim?
Lütfen herkes tatmak için yeterli tabağımız var. Gelip tatlı günlerimiz olsun, mutlu günlerimiz olsun.
E, fuayede, fuayede, fuayede kitapların önünde herkes e, pastasını ve yesin.
Evet, evet.
Ben de biraz sucuk gibi oldum. Gideyim bir tutu şey diyeyim, kurulanayım. Sizlere katılacağım. Oldu mu? Görüşmek üzere.